Tamam.
Bir kişi var.
Yok. Tamam abi.
E, bot var abi burada. Sen gelsene, hem M dördü aldık, sen botu vurursun.
Abi de. Evet, evet. Safe'im ben.
Çatıda mı? Nerede burada Emre?
Burada burada.
Abi ben aşağıdaydı. Arkanın da bot.
Gelsene. Gel yanıma gel.
Geldim abi. Abi arkadaki bot.
Memo bak sağımda.
Bize gelemez ya.
Sağımda görüyor musun? Açılıyor bak bak.
Nasıl?
Çık bakıyor musunuz burada?
Kitim var abi bot.
Neredesiniz?
Göremiyorum orayı ben. Abi burası çok kalabalık. Bayağı ses var da.
O duvarda mı?
Aynen.
Evet abi.
Ama öndeki duvarda adam var. Niye söylemiyorsun?
Yes.
Aynen kanka.
E niye söylemedin? Bayıyordu beni.
Bak.
Hayır hayır burada.
Ne?
Aşağı attı.
Tamam, birbirinizi almanız lazım.
Oynuyor buraya galiba. Abi sizin yardım et.
Oynamıyor değil mi?
Yo oynayamaz, ben tutuyorum çünkü.
Ben geliyorum Musab.
Tamam bakıyorum oraya.
Hepsi burada. O duvar
Ya nasıl?
Buradan geçirmemeye çalışın.
Musab bana gelsene. Oy. Orada var Musab, seni tutuyorlar ha.
sıkıntı. Beni tutuyorlar.
Eğer bir kişinin kaçması lazım. Smoke'la kanka orayı.
Bir canı var.
Dur abi ben.
Kaçtım. Kaçtım kaçtım, sıkıntı yok. Tamam, bir tane şey var abi, bir tane canı bir.
Tamam. Geçecek mi bakacağım.
Geçemez. Canı çok az onun. Geçti.
Ah. Ya saçmalama.
Geçiyor beyler.
Tamam bir kişi geçti de.
İkinci geçiyor.
Görmüyorum şu an.
Yolun ortasından geçti bildiğin.
Ben oraya bakmıyordum ya. Emre bakıyordu.
Yok abi ben de bak.
Sola geçmiş ama.
Memo geçerken vurabilir seni. Çıkarken. Karşıya geçmiş.
Kimi kaç bunlar? Göremiyorum de devamlı.
Şurada.
Nasıl o? Oha ya. Kaçtı geri abi galiba.
Ah be, onu vurabilirim. Mavi ikinci kat. Geriye doğru loot yapacaklar.
Hmm.
Aynen. Şu an hiçbiri göstermiyor. Bayağı kalabalıklar da hepsi aynı anda geçti ha.
Evet vurabilirdiniz çok rahat. Ben ona şaşırdım zaten.
Ya Emre bakıyordu o kısma, ben hiç bakmadım. Ben sağdan gelirse diye orayı kolluyordum. Sağımdan da gelebilme ihtimali vardı çünkü.
Şu an abi bekliyor bir tanesi önümdeki sarıda. Merdiven mi tutuyor acaba?
Aynen sağda yeriniz iyi aslında.
Emre sen burada dursana. Benim olduğum yerde.
Tamam abi.
Yelek var burada Memo, yeleğin yoksa.
Var kanka yerin.
Abi bunlar geri çıkamaz ya. Orada kaldı onlar. Hala sarıda bir tanesi. Bir tane bombam var da.
Ne mi çıktı acaba?
Bekletiyorum.
Merdivende mi bekliyor acaba? Tam bilsem atacağım da merdivene.
Merdivende bekliyor da e, değiştiriyor ikide bir. Alt üst çıkıyor. Şurada üç dört tane vurdum mavinin orada. Baygın. Mavi var ya, uzun mavi. Orada.
Aynen.
Oynayalım mı?
Ben oynuyorum yavaştan. Bombam var çünkü.
Yani Emre ile biraz sağlı oynayacağız. Emre gel istersen.
Arkandayım abi.
Ya Boç ne yapıyorsun?
Abi sağda. Yine.
Bitti mi?
Aynen bitti.
Yelek var böyle.
Çık abi.
Ah adam adam adam. Taşta dur istersen. Ne yapıyor?
Beni götürsene, beni götürsene Musab. Götür.
Nereye gitti? Info var mı?
Düz düz, dümdüz git.
Önümüz önümüzde tam.
Devam.
Bir kişi mi?
Yok.
Sağda da var. Tamam abi, bunun önünde hemen. Sağ vurdun değil mi?
Helal. E. Ha bunlar. Ah be kardeşim. Aa gidiyor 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 gidiyor. Dön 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 dön.
Info nereye doğru?
Arka arka tam arka. Köprüden dön.
Nereye gidiyor?
Sola gidiyor.
Ha.
Bir tanesi uçtu, bir tanesi gidiyor galiba. Gördün değil mi? Sola doğru gidiyordu.
Evet onu görmüştüm.
Böyle gidiyordu. Aha böyle dimdik. O ne?
Şu ne?
Şurada bir şey var.
Aynen.
Drop.
Ha gitti. Kilisenin arkasında.
Aa şurada şurada şurada. Abi devam et, durma. Boş ver bunu.
Hı.
Nerede?
Aynen böyle devam et.
Kilisenin arkasında sol, sol, sol.
Sollu. Sollu gidiyor.
Gidiyor gidiyor.
İki kişi bu arada. Ah be, arabayı alsaydık ya.
Info check. Ha tamam gördüm.
Önümüzde. Lastiğini patlat.
İki kişi ya. Aynen lastiğini alın bir.
Last. Bunlar durmaz ha. Nasıl şey yapacağız?
Abi şarjı bitecek birazdan.
Patlatacağız.
Öyle bir şey mi var?
<laughs> Şarj yakıt işte. <laughs> Bizde yakıt var. Kan.
Lan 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 gidemiyorum. Götürsene.
Bin abi.
Heh. Tamam indi. Kanka şuradan uçtun.
Gördüm onu.
Uçtun buradan.
Kardeşim selamün aleyküm.
Bu ne ya bir kişi?
Ki gibi gözüküyor daha sanki arkadan biri sarılmış gibi. Abi bu motor çok iyi bu arada. Yani bu araç kadar değil ama çok iyi yani.
Oğlum çok kötü lan senin desen. Musab.
Memo sen de deme o zaman.
Abi mantıklı bu arada.
Eyvallah. Benim göbek ad- adım mantık.
Ama o değil de niye emülatöre böyle bir şey yaptılar? Hani önceden de bir şey söylemediler.
Abi yeter, her sezon birinci alırsan böyle olur zaten.
Öyle mi düşünüyorlar? Çünkü evet mobil e, birinci çok durmadı.
Evet, evet.
Aynen neredeyse yok. Hep emülatör birinciydi Avrupa birinciliğinde. Mobil var mıydı ya? Hatırlamıyorum. Araplarda bir tane mobil vardı galiba öyle. Avrupa birincisi.
Var- Vardı ya, bir tane vardı Türklerden.
Yoksa hep emülatördeydi yani. Bizim taraftaydı. Yani onu düşünerek mi yaptılar bilmiyorum da.
Sezon sonuna doğru oluyorlardı.
Zannetmiyorum ya. O da
Yok abi o kadar detaya girmezler. O buggy bizim miydi? Evet. Herhalde girmezler yani.
Ya çok fark ediyor ya. Ulan bu kadar da değil be.
on kill'le ilk maç on kill bile olsa abi elli puan vermesi gerekiyordu. on kill bile olsa.
Bir şey diyeyim mi? İlk gün mobil kasacaksın ha. Vallahi. Lan biraz oynamayı bilsem <laughs> yapacağım da. Ya çünkü iş ona döndü belli. Hani ilk günden sonra emülatör devam edebilirsin de ilk gün fark açılmasın diye mobil gireceksin gerçekten. Yani iş buna dönüyor. Böyle bir puan farkı olamaz ya.
Araç girmiş buraya. Tesla'yı almışlar ama.
Hadi bak.
Kimse yok.
M yirmi dörtler çıkıyor ya Tesla'dan, her yerde M yirmi dört var. Sadece M yirmi dört veriyor. Oy.
Ne oldu?
Kasıyor abi, fena kastı. Bir dörtlü.
Önümüzde bir yerde aynen.
Ha çatı çatı çatı.
Abi çatı. Sol çatıda abi.
Beyler ben en sağ açılıyorum direkt.
Bomba geldi. Dikkat. Onun çatısında mı o?
Evet evet.
Evet evet abi, orada abi. Oraya atladı bir birisi.
Ya uçak sesinden adamı duyuyorum. Var mı hala bu çatı?
Aa var.
Alıyorum abi onu.
Süpersin.
Orada böyle.
Helal.
Hangi çatı abi? Beyler?
Şu an göremiyorum diğerini.
Bu çatı değil mi?
Baygın atladı.
Şurada abi, şurada. Dışarıda sen de o da tek galiba.
Gelsenize.
Tek.
Yaklaşın.
Neredesin?
Buradayım ben. Hemen önündeyim işte.
Bekle. En sol açılmış. Aa iki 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 iki. Abi gelsene.
Oradan baksana Emre. Emre vurabiliyorsan vur gitsin, tamam mı?
Bana açılıyor şu an.
Evet sen de abi.
Headshot yedi sen de abi. Helal.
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 Kardeşim Thompson. Şunu biliyor.
Birbirimize Thompson'la çıktık zaten.
Hepsinde Thompson var. Hepsi tam galiba.
Thompson hoştur ya.
Yarım olan yok muydu? Bakmadım mı?
Yok. Bizde çok. İnceyi kimse anlamadı. Ya, var ya, derinden vuruyorum.
Hadi gidelim mi? on bir kilo oldu benim.
Oo bizim araç yanıyor ya.
Onların vardı üstü açık.
Ha burada Toros saklanmış.
O kim sıkıyor?
Değil Nerede?
Oha. Abi bu araba binince niye kask deseni gidiyor?
Abi bir şey diyeceğim. Desen yapamıyorum. Ha desen yapsanıza.
İn. Tekrar bin.
Kaskı alsana hepsini.
Abi yapayım ya, ayıpsın ha.
Ha eyvallah. <laughs> Ya tamam ya hadi hadi.
Çok kötü ya. Musab sen yapma kanka.
<laughs> Abi bu ara çok iyiymiş ya.
Nereden attılar mermi?
Toki.
Aa tam karşıya bak.
Helal.
<laughs> Ağız üstü düştü adam. Hala Toki'den atıyor.
Bas bas bas.
Nereye basıyorsunuz abi, adam öldü.
Yok olur değil ya. Şey, ateş ediyorlar ya.
Hı.
Otomatik.
Ya şu motoru alayım.
Araç araç. Memo alsanız aracı. Kanka.
Aldık.
Bak şurada. Sola mı gitti? Aa. Tamam gidelim gidelim gidelim. Sola gidiyor sola gidiyor.
Nasıl ani dönüş? Ani dönüşü gördün mü?
Şuradan.
Nerede abi?
Aynen.
Kanka nereye gidiyoruz?
Sol tarafa doğru. Ha sağa gitti şimdi bak orada. Aynı bizim deminki yerimize git. Deminki yerimize git.
Memo sağ, Memo sol. Buraya durdu mu?
Sağ sağ aynen. Oraya girdi öyle gördüm ben. Bir buggy olması lazım.
Baki var ya ama.
Evet evet o. Kanka girsene. İçeride bir yerde o da.
Kimse yok mu?
Var.
Ay.
Ne?
Bir miydi iki miydi?
Ya ama nasıl bıraktım ki?
Canı hiç yok onun ha.
Bir daha bakacak.
Bıraktım ha.
Ah be kardeşim.
Saçmalığa bak nasıl ölmedi?
Toki'de adamlar da vardı abi.
Bundan var ya bayağı M dört bitmiş kanka ya.
Harbi bitmiş ya.
Abi M yirmi dört sekiz X var.
Hele biraz var ya orta mesafenin üstüne çıksın böyle. Of. Kanka
Alacağım Memo. Ersin abi.
Yo, kalkan alın beyler.
kaç mermi ya?
Bende üç tane var.
Kanka adam kask yelek fullmüş aslında.
Kalkan var mı? Ben de alayım. O helikopter var.
Aynen aldık onu. Gidelim mi?
Almıyorsunuz mu M yirmi dört? Alıyorum o zaman.
No no no. Bir, bir bayılt.
Tamam alıyorum.
Basalım orayı. Bu deminki araç değil değil mi?
Var. Yok.
Kalkan var ya burada beyler. Hiç olan yoksa siz. Ya ben niye alamıyorum ya? Abi alamıyorum ki.
Abi drop düştü şu.
Bir dakika abi, şu kalkanı alayım da bu lazım oluyor ya. Bir bayıltayım mı? Bakıyorsa.
Aynen bir tane aldın oradan.
Ha bakıyor.
Aldın onu. Hadi gel gel ya gel. Gel.
Göremiyorum ki, bakmıyor şu an.
Gel. Aynen boş ver gel. Orada mı alan?
Abi at kafayı ya. Aynen aynen.
Tamam alan orada basalım o zaman. Aa.
M yirmi dördü başa al.
Dur dur şöyle bir fullleyelim kendimizi ondan sonra. Böyle bir keyif yapak ilk önce.
O ne? Roket izi çıktı ha harbiden.
Aynen uçuyorlar herhalde.
Aa uçuyor uçuyor. Bak gördün mü abi?
Görebiliyor musun? Nerede o?
Nasıl göstereyim ki? yüz elli yukarı bak.
Elli yukarı. Yani bir işaret çıktı da gözükmüyor ki.
Dur dur aynen abi birazdan inecekler onlar. Nereye inecek ki? Aa Tokyo uçmamız yok mu orada?
Gel gel biz Tokyo'yu kapatalım.
Yok.
Ben bırakın ben gideyim kafa atayım oraya. Ç- uçayım. Valla bak uğraşmayalım.
Gel Mustafa.
Valla bak Ersin abi uğraşmayalım.
Tamam git sen.
Adam gözüküyor muydu? Bu mesafeden görünüyor mu ya?
Sen Mustafa önden kardeşim.
Aynen adam gözüküyor.
Abi yukarıda paraşütle inecekler ha, gözükür onlar.
Ufak çatıda da var ortadaki. No bro, no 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 no.
Oy. Ta oraya inmişiz.
No. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Beyler. Toki'ye kafa atıyorsunuz. Benle Memo arkadan arkalıyoruz bunları. Memo aynı anda basmamız lazım, tamam mı? Bekle.
Bir,
Bir. Ne oluyor lan solda?
bir, iki, üç.
Üç. Beyler araca binin, tamam mı? Direkt kafa atıyorsunuz. Ses veriyorsunuz, biz geliyoruz hemen. Ha uçur şunu, uçur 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 uçur.
Bastım.
Tamam çatıdalar.
Hangi çatı ya? Emre yedi altmış var mı hiç?
Yok abi.
Bu çatıda değiller ha.
Bakacağım bir dakika.
Kanka sağımızdalar bak.
Abi önündeki çatı galiba.
Yön mü? Memo görüyor musun sen?
Aynen şurası.
Ben görmüyorum. Aa evet evet gördüm.
Yo göremiyorum. Aynen aynen orada.
Memo hadi dalalım.
Vurma vurma Emre, vurma vurma vurma. Bir tanesi tam dibimizde abi.
Ben çatıya inmedim ha.
Ben indim.
Tamam bir tanesi tam abi. Bize mi geliyor lan bu?
Burada solda odada.
Emre çatıya çık.
Dışarıda herhalde birisi değil mi?
Ya ya burada burada. Bize rushlıyor.
Tamam Memo gel. Atlayalım.
Rushlanmıyor. Şu an alt katta. Aa paraşütte gelen var beyler yine bak. İz gözüküyor.
Ya gelmesin bir dakika. İnfo versene Mustafa. Heh tamam dedim.
Abi altımızda bir yerde de duymuyorum. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum.
Memo giriyorum ben.
Eksik var. Alan verdi yine Toki. Toki kenarı.
Ama alanı sürekli şuraya kapatması ne kadar saçma bir şey ya.
Musab düştü kanka.
Ah be Musab.
Ha geldi.
Geçelim kanka ön tarafa doğru.
Ses.
Geliyor geliyor.
Heh, gel Musab.
Geliyorum sesim.
Musab elli yedi saniyen var.
Şurada adam. İki kişi.
Nasıl? Açıkta mı?
Hayır kulübe kulübe. Ya bende yükleniyor falan diyor ya.
Kulübe aynen.
Ha.
Lan
Kulübe.
Şurada abi biri. Açıktan koşuyor Ersin abi.
Size doğru mu geliyor?
Şuradalar abi.
Şurada biri var. Pencereden bakıyor. Ersin dikkat et bak. Eve açık verme.
Aynen geri döndüm.
onlar iki abi.
Ah be. Şu var ya, evdeki kulübeyi kuruyor ya bildiğin. Evi rushlayalım o zaman. Ne oluyor lan? Evi rushlasana.
Hangi ev ya?
Şu şu. Başımıza bela o şu an, biliyor musun o ev? O evi rushlamanız lazım.
Adamlara baygın yaptı adamlardan ha.
Aynen Musab yapıştı.
Abi solunu sisliyorum. Evin solunu. Gelebilirsin.
Oraya mı?
Ne yapıyor lan o? Bomba atıyor.
Gel gel.
Adam nerede?
Adam dışarıdaydı en son. Baygın tutuyor galiba. Aynen bomba çekti.
Bekle.
Oha rüzgara bak lan.
Var ya canı yok. Galiba. Ha burada. Kör savaşı arkasını dönmüş ha adam.
Tamam, bir tanesini bayılttım, tekrar kaldıracak.
üç kaldı. Şurada olabilir mi?
Tamam şurada bir tanesi burada, iki tanesi burada. Bir tanesi kulübe, bir tanesi de burada.
İkiyi mi baydın sen?
Aynen ikiden birini baydım. Bomba attı lan o
Ha.
Aa bu gözüküyor Ersin abi.
kulübenin.
Bana gelsene.
Geliyorum bekle.
Net gözüküyor ya. Ama biraz şeyden girdi.
Şu an kaldırıyor, kulübe kaldırıyor.
Alttan girdi görmesin seni. Bak
Şurayı al kanka,
Nerede ha?
kalkanı görüyor musun?
önce burayı al.
Aynen.
Kalkanın arkasında aynen.
Bak bunun içinde de varmış galiba Musab.
Hanginin?
Burada yok mu Memo?
Yo.
Kanka bir tane kalkanın arkası, iki tane kulübe.
Abi bu adam yattı mı oraya ya? Aa o ya zıplıyor. Vurdun onu.
Ay molotof attı oraya, yanlış oldu.
Aa yanıyor.
Ha?
Sana vereyim.
Ne?
Ya var ya yandı ya abi.
Başkası vurdu.
Kili, kili sana verdi ha.
Bana vermedi.
Verdi.
Ya hain insan.
Kalkan kullan istersen.
Ay. Kalkan atabiliyor musun? Ha, süpersin. Tamam, aldın beni.
Beyler bomba gelebilir. Ben orayı bombalıyorum.
Sen bomba atsana, aynen.
Ben de attım kenarına.
Alan da bizde ha.
Sağınıza bomba mı geldi? Solunda pardon.
Alan dışı kaldı bunlar.
Çıkıyor, alana gidiyor.
Tamam.
Helal, çok güzel.
Helal abi.
Eyvallah.
Güzel.
Killer gidiyor ya. Şimdi.
Hadi kırk beş puan.
kırk yapar. Ver elli puan.
İmkan yok.
elli elli. Hadi bakayım.
otuz sekiz verecek de kırk beş diyeyim, belki kırk beş verir yani.
otuz bir puan verdi. Bu ne lan? Bugün üçüncü otuz bir puan ha. Saçmalığa bak. Neyse iyi ya. otuzun üstü versin de.